Ben, Risale-i Nur hesabına ahir ömrüme kadar nur ve gül dairesindeki sebatkar ve metin ve sarsılmaz kardeşlerimle, Kastamonulu fedakarlar ile ebeden müteşekkirane iftihar ediyorum ve onlarla bütün zalimlerin sıkıntılarına karşı bir kuvvetli noktayı istinat ve tam bir teselli buluyorum. Şimdi ölsem onlar var diye ferahı kalple ecelimi karşılayacağım. Ben ekser vakitte hayalen ve manen kendimi Kastamonu'nun mübarek dağlarında ve o kardeşlerimin yanında buluyorum. Kastamonu, nurlu, sırlı şehir. Anadolu'nun kadim merkezlerinden tam bir evliya denizi. Toprağında nebilerin, ashabın, tabiinin secde izleri bulunan Selman-ı Farisi Hazretlerinin içinde bir nur gördüğünü söylediği Evtad-ı Erba'dan Hazreti Pir Şeyh Şaban-ı Veli'nin yurdu. Hac delili Şeyh Osman Efendi'ye göre Küçük Medine-i Münevvere. Mehmet Feyzi Efendi'nin taşıyla, toprağıyla mübarektir bu Kastamonu. Mekke silsilesine bağlıdır, buradan oraya yol vardır dediği yer. Abdülkadir Badıllı ağabeyin ifadesiyle kahramanlar ili. Üstad Bediüzzaman'ın nazarında alem-i İslam'ın şimal hududu, karakolu. Helaket ve felaket asrının bir yerinde karanlık günler yaşayan yaralı Kastamonu'ya, ahir zamanın mana sultanı, tabibi Bediüzzaman gelir ve buradan kasten zorlaştırılan şartlara rağmen üstadlarını küfrü mutlağa karşı sekiz yıl boyunca ve sonrasında yalnız bırakmayan, imanına sahip çıkan kahramanlar yetişir. Onları anmak berekettir. Zira hadis-i şerifte Allah dostlarının anıldığı yere Allah'ın rahmeti yağar buyurulmuştur. Kastamonu ağabeyleri bilindiğinden çok fazla ve keyfiyetli zatlardır. Bu zatlardan biri Ben, Risale-i Nur hesabına ahir ömrüme kadar nur ve gül dairesindeki sebatkar ve metin ve sarsılmaz kardeşlerimle, Kastamonulu fedakarlar ile ebeden müteşekkirane iftihar ediyorum ve onlarla bütün zalimlerin sıkıntılarına karşı bir kuvvetli noktayı istinat ve tam bir teselli buluyorum. Şimdi ölsem onlar var diye ferahı kalple ecelimi karşılayacağım. Ben ekser vakitte hayalen ve manen kendimi Kastamonu'nun mübarek dağlarında ve o kardeşlerimin yanında buluyorum. Kastamonu, nurlu, sırlı şehir. Anadolu'nun kadim merkezlerinden tam bir evliya denizi. Toprağında nebilerin, ashabın, tabiinin secde izleri bulunan, Selman-ı Farisi Hazretlerinin içinde bir nur gördüğünü söylediği, Evtad-ı Erba'dan Hazreti Pir Şeyh Şaban-ı Veli'nin yurdu. Hac delili Şeyh Osman Efendi'ye göre Küçük Medine-i Münevvere. Mehmet Feyzi Efendi'nin taşıyla, toprağıyla mübarektir bu Kastamonu. Mekke silsilesine bağlıdır, buradan oraya yol vardır dediği yer. Abdülkadir Badıllı ağabeyin ifadesiyle kahramanlar ili. Üstad Bediüzzaman'ın nazarında alem-i İslam'ın şimal hududu, karakolu. Helaket ve felaket asrının bir yerinde karanlık günler yaşayan yaralı Kastamonu'ya, ahir zamanın mana sultanı, tabibi Bediüzzaman gelir ve buradan kasten zorlaştırılan şartlara rağmen üstadlarını küfrü mutlağa karşı sekiz yıl boyunca ve sonrasında yalnız bırakmayan, imanına sahip çıkan kahramanlar yetişir. Onları anmak berekettir. Zira hadis-i şerifte Allah dostlarının anıldığı yere Allah'ın rahmeti yağar buyurulmuştur. Kastamonu ağabeyleri bilindiğinden çok fazla ve keyfiyetli zatlardır. Bu zatlardan biri ilk muhatap Çaycı Emin Bey'dir.
Aslen Vanlı olan Emin Bey bir aşiret beydir. Sürgün olarak gönderildiği Kastamonu'da ise Nasrullah Camii şadırvanında çay ocağı işletmektedir. Buraya henüz gelmiş ve polis karakolunda kalmakta olan üstadla tanışır ve bir yorgan alışverişi bahanesiyle görüşmeye başlarlar. Böylece üstadın hizmetine giren ilk bahtiyar Emin Bey olur. Yemen olan adını Üstad Emin olarak değiştirir. Risale-i Nur talebelerinin Çaycı Emin ağabeydir. Kastamonu'da uzun süre Bediüzzaman'a halisane hizmet eden, Risale-i Nur'da ismi defalarca geçen Emin Bey, bin dokuz yüz kırk üçte Denizli Hapishanesi'nde dokuz ay kalmıştır. Sonrasında memleketi Van'a giden Emin Bey, bin dokuz yüz altmış yedi yılında Van'da bir trafik kazasında yanarak şehit olmuştur. Allah hepsinden razı olsun, şefaatlerinden bizi mahrum etmesin. Bizi onlara layık evlatlar eylesin. Amin.